Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars, ya Brawl Stars son savunma adlı yeni etkinliği oynayacağız.
Yeni etkinlik oynayacağız.
Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorduk.
Ben oynuyordum Faruk senden.
Ama Feta bir saniye, ve bir saniye bekle. Ben etkinlikleri alayım bir saniye dur.
Faruk bir şey diyeceğim, ben söylemedim, ben senden habersiz bazen Brawl Stars oynuyorum.
Bekle Feta. Ha. Ama bekle Feta bekle. Bir eşyalarımı alayım. Uzun süredir böyle. Nasıl dükkan ücretsiz yeni şeyler falan. Uzun süredir yani. Bir saniye.
Bana tek.
Dona kaldı. Heh, tamam. Uf bunlar neler. Baba neler neler. Bir sürü özel teklif. Yeni sprey falan alabiliyor muyum?
Ya oynuyorum çok.
Bazılarını tamam. Ama bekle Feta.
Ya oynamak istiyorum, çok merak ettim.
Tamam. Eğer bir saniye beklersen oynayacağız. Tamam. Bir saniye ama. Bekle.
Ne?
Bekle bekle. Bir güçte. Ay. Ne oluyor? <laughs> Ya bir saniye. Şu an kafam bir fena oldu. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi buradan bunu alıyoruz ve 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 evet arkadaşlar ve evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Tabii benim e, ulti attı.
Hoba. Ben Buzz'ı seçiyorum. Uzun zamandır oynamıyordum.
Ben de Rico ile çalışıyorum. <laughs> Rico ile oynuyorum. Çünkü...
Fetah'ın tableti bir yenilenmişti bir iki kez. Benimki en baştan beri, o yüzden Fetah'dan daha iyi oynamam bir şey demeyin. Yoksa Fetah benden daha iyi oynar. Allah'ım yarabbim. Videolar falan.
Aa para.
Aa, robotlar yaklaşıyor. Az.
Aa, ama para işareti ne? Aa para!
Ben paraya gidiyorum.
Para benim! Benim bir para buldum.
Hayır hayır. Nerede bir bakabilir miyim?
Para! Aldım parayı.
Yine göremedim ki Fetah. Ben parayı görmek istiyorum.
Ama para alıyorum bak.
Abi sen niye bit? Bite git diyor.
Ben para alacağım.
Ha arkadaş. Daha fazla düşman geliyor.
Ben para almak istiyorum.
Ha düşmanları öldürmeliyiz Fetah. Para aa gördüm. Ben paraya gidiyorum.
Bak para fark bak. Para.
Hayır onu ben almak istiyorum. Sen başka bir para var çünkü.
Para.
Niye para var sonra sahip?
Bilmiyorum, belki şey içindir. Normal para işte.
Niye bir de bit <laughs> var ekranda?
Onun için. Anlamadım işte onu.
Abi düşmanları yenmeliyiz. on saniye. He on saniyede düşman yen hemen.
Dört kişiyiz ama biz.
Arkadaşlar on saniyede düşman yeni yoksa sizi
Boss. O. Ne?
sekiz bit kapanıyor.
Nasıl? Bu bizim sekiz. Hem bot.
Evet. He bu bizim. Hızlı ol Veta.
Ne?
Ölmemesi lazım bir düşman. Haklı yapmalıyız. Hmm, uyandırın bir şekilde. Arkadaş ben hiç oyunu anlamadım. Ya bunu nasıl uyandıracağız? He kapanacak bu, sonra biz bunu koruyacağız mı? Hayır. Ona bir şey yapamazsınız.
Kapanıyor mu bu?
Ağza. Niye bunu yaptıysam ölmeyeyim.
Ya burada bitimi koruyacağız biz.
İyi de niye yüzde altmış bir diyor?
Oğlum siz de geri zekalılar.
Tamam iyi de iyi. Şimdi oğlum bence Bit'i uyandırmak için bir şey yapmalıyız bizim ya.
Şerefsizler yapın.
Ben gidiyorum. Bilmiyorum ki. Baksana yüzde altmış bir diyor.
Hayır, orada onu koruyacağız.
Diyorsun ama yüzde altmış bir diye bir şey yazıyor. O ne? Acaba Bit'in canını yüzde altmış bir mi kalmış?
Ha, hayır gelme gelme gelme.
Bit'in canı mı?
Kazandık bak.
Ha, Bit'i korumak amaç.
Bizi koruyacağız. Ama bu hiç bir bot yani.
Ha, normal seviye.
Ama çok güzelmiş ya, değil mi?
Ha, Bit'i korumaca. Biz üç kişiyiz. Ha, bir de. Ha, bunlar şey. Ha, görevde arkadaşlar görüyor musunuz? O paraları şimdi anladım. Onlar şey gibi, bonus gibi. Onlar şey, diğer görevleri falan.
Ha, bu ilk yaşan.
Sus be.
Çok tipsiz bir karakterin var senin.
Ben Edgar'ı mı alsam? Yeni sezon falan filan bir sürü şey var.
Mudgır'ı mı alsın?
Edgar.
Ya hadi oynayalım, çok eğlenceli.
Ve Edgar tamam. Ed Ay, yanlışlıkla yine bazı seçiyordum. Ve tamam.
Ne dedim ya ben?
En başta bekliyorum şu an. Bütün karakterleri en sonuna alırsam bir saat sürecek.
Aslında çok çirkin bir belirli kar manyasın.
Tamam sus be.
<laughs> Ya ama çok güzeldi. Robotlar ve çirkinler.
Tamam. Hey sen robot bit.
Ya biz ne yapıyorsun ya?
Git.
Yani bizi, de bizimiz takip ediyor bizi.
Hey yok. Robotlar sıkılmış. Biti koruyun. Aa para ve de sen bekle, sen parayı al. Belki ben alacağım parayı.
Hani ben
İlk kez para alıyorum. Hop leziz.
zengin mi? Aa biz şey koruyor.
Ben parayı aldım.
Bak.
Heh. Arkadaşlar biti korumalıyız sanırım. Bizim ama bak şu yüzde yüz yazan da bitin canı.
Hayır.
Kendisinin canı. Aa gitti canı. Arkadaşlar biti koruyun diyorum. Ay bit.
Ya biz ne yapıyorsun gerizekalı?
Ay. Bit altı saniye kaldı arkadaşlar. altı saniye. Hayır altı saniye. altı saniye sonra bit duracak. Uykuya daldı. Tamam. Herkes biti korusun. Aa. Aa para var. Birisi parayı alsın.
Burası bizim savaş alanımız. Buraya gel. Ya bit.
Ne? Bit uyandı mı? Bit ne ara uyandı? Ben farkındayım. Bit uyanıyor muydu?
E uyanıyor.
Hayır bit ölüyor.
Biz kendisini alıyor ya, ne yapalım?
Bit'in dört saniyesi kaldı.
Aa, bu bir de kesin bu bir savaşıyoruz bununla.
Allah. Allah bit dondu. Ya oğlum burada donmasaydın ya. Al sana bombe. Allah. Al sana bomb. Oo ne havalı yürüyor ha. Aa. Ana.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Hayır bit kaç. He bitin canı yenileniyor ama bit içine girdi boss'un ya. Oh, oh. Hadi kaç bit.
Buna.
Arkadaşlar bu ne biçim bit ya. Kaç sana bit. Bit kaç.
Aa, bırakın kankamı.
E tamam ben senin kankan değil miydim? Aa en başta orada olmasaydım.
Aa!
Ben sizi korumaya geliyorum. Bit. Neredesin? O, duvar kafam çarptı. Ya bir adam geliyor. Arkadaşlar. Al sana al sana al sana.
Hadi geldim. Hay.
Biz yeterince bir şey yaptık.
Çekilin yolumdan. O diğer kız şey nerede? Tamam. Yay, başardık. Aa, geliyorlar. Ay canı yüz oldu hatta. Ha, yenileniyor niyeyse bunun canı. Ben onu fark ettim. Ya. Hayır, ölmeyeceğim. Ö ölüyordum baksana benim canıma.
Ay çok güzel olmuyor lan. Bu çok keyifliymiş değil mi?
Adı ne? Bekle adını bakayım. Ha, diğer de paraları topluyormuş şu Emz'de bakın.
Son savunma.
Şimdi fark ettim. Şu Emz de paraları topluyormuş. Son savunma ceza günü. Ha, güzel isim. Var.
Hippo Bubble.
Ha, ceza veriyorlar böyle.
Faruk ya.
Tamam.
Aynen çok.
Tamam. Bunlar
Ya ne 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 ne.
tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi sonraki tura geçiyoruz. Arkadaşlar videoyu açmamışım. Puy. <laughs> az önce az önce tur başladı ya. Ben koca bir uzman modundayız ya şu an. Koca bir kırmızı bir robot geldi. Ben onun etrafını sardım. Bir oradan bir buradan saldırdım. Robotu oyalıyordum. Onlar da bir tık korken küçük robotlar etraflarını sardı. Öyle kaybettik. Ve bir saniye. Bir şey var. Ve başlıyoruz. Bit korumaca ceza günü oynuyoruz.
Faruk bu sefer durdurdun mu?
<laughs> Tabii ki. Ama yani şimdi bu sefer kaybettik ama kaybetmemiz çekmemiz.
Primo Punch! O sen Faruk! Sen düşmansın!
Lan geri.
<laughs>
Bak ben ultimi hazır tutayım da koca robot geldiğinde ben onunla iyi yüzleşebiliyorum. Ama şu biti korur yoksa sizi. O parayı kar al o parayı yoksa tam aldı. Diğer bu arada bu paralar ne? Anlamadım.
Bit burada aslında şey...
Ha.
Ya Bit ne yapıyorsun ya? Bit saklanması gerek.
O ver bit bir bot gibi yani savaşmaya programlanmış.
<laughs> Ya
Ama ben bütün paraları toplayacağım bu tur.
ya bir de ben koruyorum, o da vuruyor. Ne oldu?
Hatta bir tane şey geliyor. Ben ya bit içine girmeseydin iyiydi.
Yani. Benim ultim var.
Bir saniye arkadaş ben şey yapıyorum. Paraları topluyorum. Tamam ben üç parayı topla. Aa sekiz bit kapanıyor mu? Ha bu koca robot geliyor. Hmm, bir saniye. Feda. Koca robotu nerede? Şu an sekiz bit nerede Feda?
Bilmiyorum. Oğlum sen koru. He, birisi koruyor herhalde. Arkadaşımız.
Bir saniye ama sekiz bit bir yere gidiyor.
Ay arkadaşımız koruyor da.
Hayır. Olamaz. Oo arkadaşımız neyi korumuş? Ama bekle biz şu.
Ölmüş mü?
Ama sekiz bit ölüyor bir saniye. Selam biz buradayız. Bak ben buradayım. Hobaley beni gördün mü?
Oo bak El Primo Punch ve Edgar Punch.
Bak bak. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak buradayım. Bak görüyor musun? Nasıl oynuyorum boss? Aa tokat attı ya.
He, tamam. Tam güzel güzel bir kaçıyor.
İyi de bit nerede? Oğlum bit robotlardan kaçamaz ki.
Bak biti gördüm.
Hayır.
Ve patlıyor.
Oğlum ben ben şey bu, bu bölüm paraları topladım. Sonraki bölüm. İyi de bir şey diyeceğim.
Tekrar oyna.
O paralar.
Tekrar oyna.
Bir şey diyeceğim. O paralar ne?
Bilmiyorum işte, boş ver.
Abi bütün, bütün canın, bütün yani o paraya bütün yanına geldiğimden canı artıyordu.
Ya da direkt yani açıyordur ha.
O zaman. Bir kötü bir robotsun sen. Onlardan mısın? Bak.
Acaba o parayı alınca bitin kapanma süresi yenileniyor olabilir mi? Bir saniye as. Aa! Parayı alınca süresi yine gitti. Ha, biz bekle bak on saniye başladığında parayı al. Ve de şimdi değil, şimdi değil. Feta ben ne diyorum?
<laughs>
Şimdi o para sana bit böyle şey olduğunda o on saniye başladığında. Anladım tamam ben oyunu ya. Bekle. Gel bit.
Tamam, tamam. on saniye başladı mı?
Heh, sen bir para al işte. Feta bir para al.
A- aldım.
Aferin bak yine fullendi.
O bak.
Can da full oluyor.
Robotlar daha güçlü bir boks eldivenli bir robot var.
Feta. Al size, alın size, alın size. Ben biti koruyorum bak bu çok iyi bir taktik. Sen para topla. Birisi biti korusun, birisi de büyük robotu oyalasın. Ama biti koruyacak kişi. Ve sen para alsana. He para al.
Evet, geç kaldım. Büyük robot nerede?
He sen para al hemen.
Ya ba ya Faruk ya çok sıkıcı bir iş bu.
Yine sıkıcı ama çok önemli.
Daha fazla düşman geliyor.
İyi de bak ben şu an bitin yanındayım. Bak ben... He aferin, kim aldı o parayı? Sen mi aldın?
Ben aldım işte geldi.
He ama... Hmm. He süre dolmuş, kimse parayı almamış. Ya ben de şurada paranın işareti var ya, görüyor musun yanında? O işte onu al. Yoksa öleceğiz. O canını fulluyor bitin.
Evet Faruk şu an.
Koş işte koş. Ben biti koruyorum zaten ama önemli olan biti korumam ve sizin de o şeyleri almanız.
Koşuyor. Oh, yüzde yüz oldu.
Aferin. Oh, oh, aldı. Birisi aldı onu. Aferin o parayı alan kişi kimse.
Ne geliyorum.
Ha geliyor. Ha geliyor.
Para nerede? Para nerede?
Para bitti. Şimdi biti korumalıyız. Ben bitin şu an önünü sardım. Evet şu an biti koruyorum. Evet. Yay! kırk yedi canım kaldı. Görüyor musun ne kadar savaşçıyım ya.
Ümidi mi? Ümidi mi? Ümidi
Feda, ümidi boş ver. Ümidi ise ümidi.
mi? <laughs> Aklıma bir şey geldi de bir arkamda.
Neyse boş ver. Oo, iki şeyi tamamladık. yüz yirmi. Aa yirmisi de özel.
Mega kutu açıyorum.
Evet bir şey yap Feda. Mega kutu açıyor.
Yani ne çıktığını söylemeyeceğim.
Tamam da.
Sadece ve
Feda bak ben. <laughs>
ve ne çıktı söyleyeyim. Hiçbir şey. Efsane. Hiçbir şey çıktı.
Aynen aynen.
Hmm, beni kızdırma yani.
Bu havalı dönüş ayarladım.
Burada ben bununla paranın hemen yanına gidebileceğim.
Gelen kutusu.
Ya Faruk oynayalım.
Kulüp haftasında ilerleyin.
Faruk yoksa senin
Bekle.
Ah, o da bu da.
Ne biz uzmanlıkta geçtik.
Ustadayız şu an. Bu arada o büyük robotu siz gördünüz mü?
Evet.
Ben Bit'i o kadar uzakta bayılmış ki Bit daha robot gelmedi gerçekten.
Tamam. Biz, ben bütün koruyorum tam tersi.
Ben robotu hiç görmedim.
E doğru ya. Ama benim ulti kasmam gerek.
Bak Feda birisi birisi gidip bak Bit'in canı azaldığında paraları toplamalıyız, anladınız mı? O paralar
Bu tamam, o paranın yanında duracağım. Bütün canı azalırsa alacağım.
Tamam.
Hadi azaldı.
Ay ay şimdi değil, şimdi değil. Böyle çok zor durumda, anladın mı? Ay, a-
Yani yine de fullleyeyim ya.
Hayır şu an canı full.
Full game yapayım.
Hayır.
Full game'in İngilizcesini biliyorum da anladın işte.
Tamam. Feda o değil de. Bekle canı gitsin ama ben bekle Feta izleyeceğim diye.
Alayım mı?
Ee, al.
Alıyorum.
Aferin. Ha, kırmızılar gelmeye başladı. Bir paranın yanına koş Feta. Tek çaremiz.
Koştum. Koştum yanındayım yani.
Yanında bekle ama sakın yanlışlıkla alma ha.
Ay ya, ya ama çok ya ama para birden yanıma ışınlanıyor.
Hayır. Tamam. Tamam. Diğerini al.
Aa!
Diğerine git.
Bu ne? Dev robotu gördüm. Oha.
Tamam Feda ama diğer Feda diğer hayır bekle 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 tamam bekle.
Alayım mı?
O parayı sakın yaklaşma paraya. Yaklaşınca yanlışlıkla alıyor.
Yaklaşmıyorum da dev boss'la.
Tamam.
He.
Al. Al şunu. Tamam aferin. Güzel.
Sarı robot mu?
Hayır sarılar. Feda.
Para. Şu an koşuyorum zaten.
Para. Ama ama parayı biraz bekle çünkü daha kötüleri gelecek. Biraz bitin canı azaldıktan sonra. Bitin canı çok azken al. Hayır. Ee, al Feda şu. Al şu parayı.
Evet, evet koşuyorum şu an.
Al şu parayı.
Koşuyorum.
E, alabileceğin zaman al.
Aldım.
Aferin tamam çok iyi. Aslında çok iyi oynuyorsun. yirmi iki saniye dayanır mıyız? Dayanırız. İyi de bu koca robotlar.
Dayanamayız.
Veda bu koca robotlarla uğraşmak ne zormuş. Alın size.
Bırakın kankamı.
Öleceğim. Ben kendim ve de kendimizi feda ettik.
Oo!
E, on saniye dayanabilirse o biz.
Tamam. Ey inşallah dayanmazsa yuh artık. Ya niye öyle? Hadi hayır.
Oy on üç son vuruşta gidiyorduk he.
Oh.
Oradaki Leon'un da yardım oldu doğru.
Dur, beşinci sonuncundayız, sonuncu.
O sonuncuya geldik. Çok iyi oynuyoruz ha.
Ve öleceğiz. Zaten ilk de öleceğiz çünkü sonuncu bayağı zor. Ya bence öleceğiz.
Aslında çok iyi oynadık. Bence öl belki ölmeyiz yani. Olabilir biliyor musun? Koca robotu ben yine hiç görmüyorum. Hiç karşılaşmıyoruz.
Ya ben karşılaştım da ma
Allah karşılaştırmasın. Allah karşılaştırmasın Veda bizimle.
ama sarıydı o.
Ne?
Sarıydı o.
Sarı mıydı?
Aynen sarı.
E sonrakiler mor oldu, sarı oldu.
<laughs>
E sonraki ya kırmızı değil. Hayır.
Yok kırmızı değil, kırmızı geçtik biz.
Ha, kırmızı geçtik, sarı. Sarı beyaz olacak değil.
Be, beyaz son beyazın illa ulti yapma yapacak ama beyaz daha ha para yanındayım.
Beyaz olacak değil. Hadi. Sen para bak birimizin para bekle. Hayır şu an çok şey bir durum. Çok en zorlandığımız durumlarda kullanmalıyız o parayı. Sen aldın mı o parayı?
Almadım.
Ha.
O zaman yüzde yüz oldu burada.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, tamam mı? Sen paranın yanında bekliyor musun?
Evet.
He, sen neredesin şu an?
Paranın yanındayım işte.
Para. Sen şu an
Başkası aldı.
başkası. Ha, o sen miydin? Sen, ben seni göremiyorum diyorsun. Bir saniye bekle, büyük yukarı çıkıp bakayım sen neredesin.
Oğlum niye aldın?
O değil de sen şu an aynı oyunda mıyız?
Aynı oyundayız.
Şu an şu adamı göreceğim mi sen? Bekle, zor mu?
Aynı oyundayız işte. Şu an sekiz bin altmış altı değil mi? E, aynen altmış altı altmış altı.
Ha, tamam.
Aynen. Dur, paraya koşuyorum Faruk. Paraya koşuyorum. Acil durumdayız.
Allah, bende para farklı bir yerde gibi.
altmış altı. Aldım. Aa, bu ne?
Aa! Ama bende para sanki başka yerde gibi gözüküyor.
Sarı robotlar geliyor.
Ne? Bir şey olmaz.
Sarı robot.
Biz çalıların içinde saklanıyoruz.
Tam ben dev robot oy.
Olamazlar.
Harbi bütün tur dev robotu ben oyalıyordum.
Aferin de. Ana geliyorlar. Koca adamlar. Hayır, birisi bizi kurtarsın. Oğlum ben şu an bekle, kendim kaybettim. Aa!
Size kaybederiz demiştim. Para.
O değil de ben dondum biliyor musun orada? Niye ultiyi falan bastım.
Abra sana e, söylemek istemiyorum. E, robot beyazdı.
İnanmıyorum sana. Çünkü Feda bekle bir saniye.
Faruk beyaz. O zaman niye? <laughs> Niye oynadım? Tek iki vuruşta falan öldürecekti.
Oğlum bir saniye, bence bunlara uzaktan saldırmamız gerek. Uzaktan iyi saldıran bir karakterim var. <laughs> Ne yapayım? Bir Brock özlemişim Brock'la.
Ay ya denemeyi bastım yanlışlıkla.
Ya sen Dynamite'la <laughs> denemeyi. Ya çok sıkıcı olacak. Brad. Brad. Brad yemeyi severim. Heh, bitti mi? Heh, bitti. on yedinci dakika on yedinci saniyeden geçiyoruz ve
Dur ben atıcıyım, ben atıcıyım. Bakın.
hadi tamam bekle.
Kafayı yiyorum ben.
Birisi paranın yanına gitsin.
Ben gidiyorum. Bernie, Bernie, Bernie.
Olsun size bombe.
Bernie diye biliyorum. Ben Bernie diye biliyorum. Sadece Bernie demen yeterli de neyse.
Brock'un yıldız gücü artık özelliğine dönüşmüş. Al sana bombe.
sekiz biz öldü ama umurumuzda değil. <laughs> O zaman kaybetmiş olmuyor.
Mesela şu canı fulle yoksa birisi parayı alabilir mi?
Ne?
Para alsın bir de.
Niye?
Ne? Feda uyansın uyansın diye uyansın diye de para alınca canı yüz, hem yüzde yüz oluyor hem de uyanıyor.
Canı yüzde yüz. He ben aldım dediğin için. Al dedin ya.
Tamam aferin. Yani bazen
Hayır Pete ne yapıyorsun?
hayır. Ben o parayı şimdi tamam. Şimdi olur. Ama bak ben sonra kilere sakla diğerlerini. Çünkü paralar bittiğinde bitiyor. Full bitiyor paralar. Bir daha gelmiyor. Yani yanlarında bekle ve yaklaşma. Yaklaşınca alıyor.
Bak şu an en güzel yerdeyiz bitle. Bekle tamam mı? Aa, aa koca robot geldi.
Korumalı olsun.
Veda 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 veda.
Sarı robot, sarı robot.
Ya aa, öldü. Koca robot öldü. Yok oldu.
Bir...
Gözümüzün önünde patladı. Hem de canım çoktu. Ne?
Vay güzel o zaman. Umurumda değil. Daha düşünemeyiz.
Allah. Veda bir saniye, bana tek sıktılar.
Alayım mı?
Ya evet al şu.
Aldım, aldım.
O son saniyede çünkü zaten çok aa yine de.
E, işe yaramaz zaten. <laughs>
Ya bence onun çalılarda durması ve hiç
Ya Frank'i seçsene Faruk, sen onları sersemletebilirsin.
o değil de asıl şey şurada. Bence o şey ne yapalım biliyor musun? Canı yüzde yüz olduğunda çalılara gidince hiç para alma Fetta. Ee, ve mesela ben sekiz bit <laughs> alacaktım. sekiz bitli sekiz biti korumak gibi. <laughs> Düşünsenize bana saldırıyorlarmış. <laughs> Out. Bada bada Texas. <laughs> Don't mess with the bull. Yıldız gücü karakterimi seçiyorum.
Dur benim şeyim yapacağım, ben pendik yapacağım.
Pendik.
Paç paç yapacak pendik.
<laughs> Ama ama ve de sekiz bite para almayacağız. Canı yüz olunca e diye donuyor ya. Ya benimki de full olsun. Tamam. Bak şimdi o çalılara gitsin şu sekiz bit. Ha, sekiz bit çalılara götürün. Gel sekiz bit. Gel hepimiz birlikte gidersek belki gelir. Ha bana geliyor. Ya siz sana geliyor.
Ya bit ya.
Ya.
Ya
Aa canı niye full oldu bir an? Ha. Şimdi onun çalılara gitmesi lazım. Herkes çalıya gel. Hatta bak bizimle gelin. Allah. Aa, ben niye bunu seçtim bu arada?
ne bilmiyorum işte.
Frankenstein. Hayır hayır üç saniye. Hayır. Ne? sekiz.
Ben aldım tamamen. <laughs>
<laughs> sekiz bit kapanıyor diye ayakta olunca garip oldu. Götürün onu. Çalıya götür. B H B. B H B. Tamam. Güzel çalılarda şu an. Çok iyi.
Aa dev robot geldi.
Yani o robot ve de gözünün önünde patlayabilir biraz ondan kaçarsan. Gözünün önünde ama yani.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Böyle bir garip.
E, patlamıyor ki.
Biraz böyle dalga bitince patlamıştı o bizim gözümüzün önünde. Öyle oldu bana. Gerçekten.
Olmuyor ki, şu an sapasağlam duruyor. Ve şu an beni takip ediyor. <laughs> Korkum anne, yardım et anne, anne, anne.
Acaba canı bitmiş de ben mi görmedim? Ah. Eyvah kocalar. Allah koca koca adamsınız ama anlamazsınız. Çünkü siz gerizekalı mısınız?
Aldım.
Aa, oğlum niye ben diğerlerine toslamadım?
Canı full oldu.
Evet de. Oha tokat yedim. Kaç oradan bit. Kaç bit. Hayır bit. Bit punchlamasınlar seni bit. Oo bit onlardan hızlı koşuyor maşallah. Aslında biti hep uyanık tutarsak bit onlardan kendisi kaçmaz mı? Doğru demiyor muyum?
Kendisi kaçabilecek zekası var yani Bit'in. Yapay zeka. Orada ben yanlışlıkla bunu seçtim.
Ya Frankenstein'ı seçsin.
Ben de seçeceğim de yanlışlıkla bunu seçtim diyorum, dinlemiyorsun. Bunları kendime çekme olmasın da.
Ben onları donduracağım ve buz ultimi kullanarak koşamayacaklar. Ya ben artık para almayacağım ya.
Yok ya.
Çünkü ben en bir en mantıklı şekilde korumayı seçiyorum ama siz beni şey yapıyorsunuz ben.
Kasadaki gibi değil mi?
Aynen.
Zorluk çılgında sen kasayı koruyabiliyor musun Feta?
Evet.
Kasa peki kaçarsa, kasa robotlardan kaçarsa
Hı? Kasa kaçıyor mu?
bu kasa kaçabilir ama uyanık kalması gerekir.
Ha, iki, hangisi bit hangisi?
E, bilmiyorum. <laughs> Altında mor olan.
He o tamam o zaman. Çünkü galiba oluyor da biraz.
Uykusu geldi Bit'in.
Donun.
Bit seni canını koruyacağız. Canını tak eline. Alsın sana. Al sana bombe. Al sana. Al sana bombe. Hiç kimse o Bit'e benden hazır, o benden habersiz bomba gibi dokunamaz.
Hey canını fullleyin.
Ya Bit önüme geçme. Ben seni... <laughs> Tamam aferin Feta. Allah koca robot. Al sana ulti.
Ya.
Aa, kendime çekiyorum robotu.
Yüzde yüz olacaksın.
Ve bitti uzaklaştırmak için.
Sen robot.
Feta bir saniye. Kendimi uzaklaştırmak için. Allah.
Yavaşlattım.
Alın size. Feta bütün gücümle saldırıyorum. Şu an e, bite yaklaşanları kendime çekiyorum. Nasıl fikir?
İyi.
İyi de kaç bit.
Ya kaç.
İyi de bir saniye. Öldüm ya. Oğlum adamın. Ha bit.
Dondurmak ister misin? Dondu. Dondu.
Feta bit dondu.
Dondurdum.
Bit dondu Feta, bit de dondu. Ha bit ölüyor. Ya ben neredeyim ya? Biti koruyun Feta. Yoksa seni mahvederim.
Korudum. Ya ama diplerine girdi orada bütün emeklerimi kullandım.
İşte bak. Bit şey olmadığı zaman bit ölüyor. Tabii şuradaki biti kastetmiyorum. <laughs> Tekrar oyna. Ha, tekrar oynamasın mı?
Ya oğlum ama orada kaçma fırsatı vardı. Ben oraya ulti attım.
He bak orada sen ne yapacaksın biliyor musun? Bak birimizin kesinlikle para toplaması lazım. Ama yani böyle hiç
Hangisi biz yine söylüyor.
tamam tamam şu mor olan şey.
Canı daha fazla da olan.
Evet. Böyle bak şimdi bitin hep uyanık kalması lazım.
Yeter!
Ve bit hep uyanık kalmalı. Eğer bit uyursa ve sarı aşamadaysak ölüyoruz. Ama bit eğer uyanık kalırsa Anladın mı? Yani bitin eh bak.
Uyandık mı?
İşte bak. Para toplayınca uyanıyor ya ama şimdi değil. Paraları mor aşamaya, yok mor aşama değil de e, kırmızı aşamadan ya kadar sakla, tamam mı?
Uya, e, uyanmasına yedi saniye. altı, beş, dört, üç. Canı azaldı. Alayım mı?
E, al. Ama bekle, şimdi sonrakini sakla, tamam mı?
Ama bu acildi ama. elli altı canı kaldı.
Evet evet ama sonrakini sakla, tamam mı? Sonrakini sakla.
Aa, kocaman bir robot var.
Tamam. Oo, onu ben aklıyorum. Evet, aklarım. Onu kendime bile çekebilirim eğer bir ses saldırırsa. Aa, uykuya daldı. Zaten parayı al. Parayı al Kardo. Evet, birisi parayı aldı. Ama niye boşuna aldın?
Ben o benim o.
Ha, o, ve... İyi bir saniye. Biz de başka biri parayı aldı gibi gözüküyor. Neyse sen diğer paraya git.
Yo ben aldım.
Sen diğer paraya git. Aa evet, o parayı hep kullan Veda. O parayı hep... Hayır, o Morbid mi? O Morbid mi? Ya ben <laughs> bitleri karıştırdım. Morbid ne kadar?
Oğlum ben ne diyorum ki biz niye orada kalıyor dönüşüyor mu diyorum.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Faruk ben de diyorum orada biz kalıyor.
Tamam.
Acaba niye orada kalıyor ya? Faruk bir tık vurması gerek.
<laughs> Sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
Hadi, sonraki videolarda görüşürüz.
Sonra diyecektim ki bana Faruk e.
Görüşürüz tamam. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.